Efendim herkese merhabalar. Altın Yumurta İzmir kanalına hoş geldiniz. Ben Barış. Bugün günlerden çarşamba, Arife günü. Tavuklarımızın yanına geldik yine kümese. Kontrol etmeye. Hem dün yaptığımız işlerden biraz bahsedelim. Gördüğünüz gibi akşam vakti yavaş yavaş yaklaşmış. Tavuklarımız da hazırlanmışlar. Keyifleri yerinde, yemlerini yiyorlar. Dün şöyle folluklara saçak yapmıştık muşambadan. Bunlar bütündü. Tamam. Bunlar bütündü bu şekilde. Ben bunları zımba makinesiyle buraya çaktım. Makasla şöyle 2-3 parmak genişliğinde keserek bunları daha böyle kuytu olması adına folluklara zımbaladım. Bu şekilde. Onlar da alışmışlar. Bakın bir tane burada klavuz yumurtamız var. Yavaş yavaş klavuzlarımız da çoğalıyor. Bugün 2, 2, 2, 2, 3 gibi. Havalar iyi gittikçe kılavuzlar artıyor. Bakın burada bir tane var. 5 şeklinde. Kılavuzlarımız gün geçtikçe artıyor. Ama tavuklar geldikten sonra kümesin içinde değişiklik yapmaya devam ettiğimiz için bunlar ister istemez biraz hayvanları olumsuz etkilemiştir. O yüzden şu anda az gidiyoruz ama yakında pik dönemine çıkar diye tahmin ediyorum. Bakın bu tarafı da kapatmıştık. Burada dışarıda da bazı kaçak arkadaşlar var. Arka taraftan dolaşıp da gelmiş olabilirler. Şu an her şey yolunda görünüyor. Altları kuru, tavuklar mutlu. Kuru olduğu sürece problem yok. Böyle tüneklerimizi yapmıştık geçen gün hatırlıyorsanız. Onları da kullanıyorlar. Şu an her şey normal. Şimdi yemlikleri kontrol edelim. Yemleri de var. Gayet güzel. Sıkıntı yok. Evet. Her şey normal. Şurada da birkaç tane yumurtamız var. Bu şekilde. Bu arada şöyle bizim taktırdığım su deposunun şöyle büyük bir kapağı var. Bir de üstte küçük bir kapağı var. Aklınızda olsun. Eğer böyle küçük bir kapağı yoksa su deposu yaptırdığınız zaman bu kapağı biraz aralamanız gerekiyor. Gevşetmeniz gerekiyor ki hava alsın. Hava almadığı zaman su Nipellere gelmeyecektir. Nipellerimizde herhangi bir problem yok. Suyumuz akıyor. Her şey yoluna göre şimdilik. Bir dolaşayım, etrafı kontrol edeyim. Sonra tekrar görüşürüz. Bu da komşumuzun keçisi. Güzel bir keçi ama sol ayağında bir problem var galiba. O yüzden götürmüyorlar. Ama yemeye devam ediyor. Bu şekilde ne bulursa yiyor. Burası komple ona ait. Sol ayağında problem olduğu için aşağı eğilemiyor sanırım. Sağ dizin üstüne çöküp o şekilde beslenmeye çalışıyor. Şöyle kazlar var yan tarafta. Şu önden 3. 4. 5. 6. olanlar body'ydi daha 10-15 güne kadar body'lerdi. Küçüklerdi yani, ördek yavrusu, kaz yavrusu. Çok hızlı bir şekilde büyüdüler bunlar da. Suyun içinde çop çop sularını içiyorlar. Eğleniyorlar. Yan komşumuz da tarlayı biçtirmiş. Otlar yerde. Birkaç gün kuruduktan sonra bunları bağlatacak sanırım. Balya olarak hayvanlarına verecek. Bakın orada da keçiler, koyunlar var. Otlarımız sararmaya durmuş artık. Bahçe yavaş yavaş sarıya dönüyor. Pazar, pazartesi günü yağmur olasılığı gösteriyor hava durumunda. Eğer yağarsa bu yeşillik Mayıs sonuna kadar, Haziran başına kadar daha dayanacaktır. Zeytinler çiçekte. Güzel. Problem yok. Bu şekilde. Tekrar merhaba herkese. Kısa bir uğraş sonunda tavuklarımızı kapattık. Gördüğünüz gibi tüneklerinde herkes rahat. Keyfinde yemini yiyor, suyunu içiyor, kimisi yatıyor. Sıkıntı yok. Arife gününden de bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.